Ama yani 1000 liralık da sivit giyerim. Ama 100 liralık da sivit giyerim yani. Takıntım yok. Marka takıntım yok. Ama yani 1000 liralık sivite 1000 lira vermem. Sağ olsun arkadaş. Benim çok enayi arkadaşım var ya. <laughs> Ben sokuyorum ya burada.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Söylüyorum oğlum diyorum siz diyorum enayisiniz almayın, yok diyor kanka diyor. Alıyorlar kardeşim.
Adam, adam.
Kemal 20-20 aylık abone olmuş, çok teşekkürler. Ata 26-35 abone olmuş, çok teşekkürler Ata. 59 Kerem agam tweette anketim vardı, Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı? Abi futbol muhabbeti burada yapmayalım Kerem. Gecenin geç saatlerinde çünkü yayınımızı izleyen hanımefendiler, kadın kardeşler, kadın ablalarımız, kadın kardeşlerimiz sıkılabiliyorlar futbol muhabbetinden. Burada yapmayalım tatlım onu. En çok merak ettiğim göte Calvin Klein Boxer kim veriyor? Benim var. Ben aldım, Allah çarpsın. Bak geçen sene orijinal.
10 lira. Orijinal mi?
Ben geçen sene Calvin Klein Boxer aldım. İsmi lazım değil. Umur değil bu arada. Bir arkadaşım geldi. Daha bekarım o zaman. Skyland'de otururken aldım. Story'de anlattım ya. Bak o olayı size anlatayım. Calvin Klein amına koyayım. Daha kargodan yeni gelmiş. O geçen sene de 390 lira gibi para verdim ha. Harbi böyle amına koyayım dedim ki bunu dedim. Özel günlerde kullanırım. Bekarım o zamanlar. Neyse. Angot gibi masanın üstünde böyle vay amına koyayım ne güzel bir şey bu ulan falan filan dediğim böyle bırakmışım masanın üstünde. Benim arkadaş geldi. Kanka dedi bugün dedi özel dedi bir dedi date var dedi. Bunu dedi bana dedi verir misin? Oğlum dedim sen dedim aptal orospu çocuğumsun. Sen bunu giydikten sonra sence ben bunu giyer miyim? Kanka ne olur ver bak hava yapmam lazım, şekil yapma. Oğlum dedim karanlık olmuyor mu dedim her yer amına koyayım. Onu giysen kim görecek? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım? Çıplaklar kampına mı gideceksiniz dedim. Bırak dedim şunu kanka yalvarırım bak olursa işte tamam giyersen parasını vereceğim falan filan. Ya dedim lanet olsun al. Aradan 2 gün geçti, ben bunu aradım. Oğlum dedim benim dedim boxer dedim ne yaptın, giydin mi? Giydiysen dedim bak bana dedim bunun yenisini al. Çok özenerek aldım çünkü. Kanka dedi bizim bir arkadaş daha var, ikimizin arkadaşı. O dedi geldi dedi, ben de dedi bir şey olmadı ben kullanmadım da dedi o aldı dedi. Ananı sikeyim boxer. Bak şu an hala bende değil o boxer yani. Ve ben şuna da eminim o boxer hala pırıl pırıl ilk günkü gibi duruyor eğer gerçekten amacına yönelik kullanıldıysa. Çünkü arkadaşlarım o kadar boş adamlar ki neyse buralar artık fazla artı 18'e giriyor. Şey yapabilir. Ya eminim.
Anlayan da anlamıştır zaten.
Ya eminim bak bir şey söyleyeyim mi? Ütüsü bile etiketi duruyor onun üstündeki amına koyayım. Ben adam gibi eminim ya. Yok o mallar hiçbir şey ve neyse girmeyelim oralara çok. O benim öyle ya. Oğlum benim Zippom 25 gün sonra geldi bana amına koyayım. Orospu çocukları bir de gazını bitirmişler. Yavşak kullanıyorum bari gaz koy ya. Ayıp amına koyayım. Baba tabii oğlum gazı da ucuz değil Zippo'nun. Benzin lan o amına koyayım. Bildiğin benzin yani. Vallahi kardeşlerim o benim gözlük. Bak biri herhalde benim kim dokunduysa ona git demiş benim gözlüğe. Benim gözlük dünya turu attı anasını sikeyim ya. Benim gözlük 6 tane ülke gezdi lan Prada. Vallahi o arabada story attım. 6 tane ülke gezdi amına koyayım.
Gümüşhane'ye de gitti, Fransa'ya da gitti gözlük. <laughs> Gözlüğün böyle skill'leri var yani. Orospu çocuğu Fransa'ya gidiyor, uçuyor. Gözlüğü benimkini alıyor. Sikik lan 20 eurodur o Fransa'da. Bizim burada götümüze giriyor tabii kardeşim. Ya hiç sorma. Oğlum <laughs> en son gözlüğe bir tane kamera koyacağım. Anasını sikeyim, vlog çeksin, YouTube'dan yorulsun. <laughs> Vallahi billahi olacak. Başka türlü baksana kanki, mantıklı değil mi? Gözlüğe bir tane koyacağım amına koyayım, ufak bir kamera. Tak vlog çek. Ben burada seslendiririm onu. De burada işte Fransa Eyfel Kulesi. Burada Mbappe Neymar. Yani takılacaksın. Abi kopya çekerken yakalandık. Moralimiz çok. Bak ona çok kızarım. Bak kopya çekmek, her öğrenci kopya çeker. Ben yakalanan öğrenciye çok kızarım kardeşim. Kopya çekmeye cesaretin varsa, cesaret güzel bir şey. Kopya çekmek ahlaksızlık, şerefsizliktir hepimiz çeksek de. Bir bilgi hırsızlığıdır, bir emek hırsızlığıdır. Hele üniversitede kopya çekiyorsan çan denilen bir illet var. Milletin de hakkına giriyorsun. Sen süzme bir yavşaksın. Ve bu yavşağın başı da benim bu arada. Çünkü ben amına koyuyorum yani. Kopya çekmek okey. Çekebiliyorsan çek. Bizim hatta bazı hocalarımız şöyle derdi. Kopya çekin ama yakalanmayın. Yakalanırsanız sikerim. Bunu açık beyan ediyordu yani adamlar. Ben iki kere yakalandım arkadaşlar. Bir tanesini geçen yayında anlattım. Burada olmayan arkadaşlar için anlatırım bir de. Bir de şöyle bir yakalanmam var benim. Ben üniversite 1'de bir sınav olduk. Ben 90 aldım amına koyayım. Sınavın finali bu. Sınavın vizesi 06 mı ne? Derste gelip gitmiyor. Dersten bir haberim. Hoca notları açıkladı. Dersteyiz. Ben de gitmişim o gün. Ataberk Doğan dedi. Dedim buyurun. Tebrik ederim oğlum dedi. Dedim teşekkür ederim hocam, çok çalışmıştım. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Ben hatalarımın farkındayım. Bundan sonra derslerinize geleceğim. Şöyle olacak, böyle olacak. Abi oğlum dedi, şöyle dedi bir sorun var dedi. Dedim nedir? Ben dedi bu kağıdı dedi senin dedi doldurduğuna dedi inanmıyorum dedi. Sen dedi bu kağıdı dedi yapamazsın.
Oh, nasıl olabilir bu?
A!
Dedim kopya çektiğimi mi dedim düşünüyorsunuz? Kesinlikle dedi. Dedim ispatlayın. Ispatlayayım mı dedi. Ispatlayın dedim. Çık lan dedi tahtaya. Ananı sikeyim dedim.
<laughs>
<laughs> Çık lan dedi tahtaya. Çıktık tahtaya usta.
Şaka şaka deseydin ha.
<laughs> Bırak beni diyorum artık, tamam mı? Ispatlayayım mı dedi. Dedim ispatlama. <laughs> Yani bu saatten sonra ispatlama. Ben de bekliyorum ne yapacak. Usta tahtaya 10 tane soruyu yazdı. Al dedi bunlardan dedi, bu kağıttan dedi 30 al dedi. Tahtaya yazdıklarından senin dedi kağıdını dedi 100'e çevireceğim dedi. Ne 3 tanesi, hiçbirini yapamam amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Full kopya, full kopya, orada patladık.
Abo.
Bir tanesini yapamadım. Dedi ki bak dedi 3 tanesini dedi yap dedi. 3 tanesini. Çık dedi 3 tanesine cevap ver dedi. Kağıdını dedi 100 yapacağım dedi.
Hiçbirini yapamadık amına koyayım. Patladık. Bir de yayına gelmeyenler için söyleyeyim.
Sıfıra vuruyorum abi.
Bu lise sınavı. Lisedeyiz abi. Birisi düzenek kurmuşum. Sıranın amına koydum böyle yani. İçinden geçtim, tamam mı? Böyle çekiyorum amına koyayım, anlatmıştım ya size. Kağıt rulo oluyor, geliyor, ıvırlar zıvırlar, sıralar duvarın amına koymuşum, her yerde yazıyor ıvır zıvır. Sistem 10 numara. Sınav başladı. Hoca dedi başlayın dedi amına koyayım. Tık. Hoca döndü. Ataberk dedi. Döndüm. Sen dedi oradan kalk oğlum dedi. Şöyle dedi gözümün dedi önüne gel dedi. Ananı avradını sikeyim dedim ya.
Yapma.
Ulan gitti dedim bütün mesai kopya mopya. Oradan da arkadan da bir kızı sen de dedi Ataberk'in dedi yerine geç. Geri zekalı kız benim yerime oturdu. Sınav başladı artık. Ay hocam burası kopya dolu diye kız panik atak geçirmeye bir başladı. Ananı avradını sikeyim bizim bütün düzenek ifşa oldu lan diyorum salak. Sussana. Dünyanın kağıdı lan yüzlük kağıt var orada. Sesini çıkartma doldur işte. Kız bir panik oldu usta. Burada dedi Ataberk oturuyordu. Lak diye aganızı aldılar kucağa aganızı. Yani başkasının yüzünden patladım. Başkasının yüzünden patladım. Yoksa tabii canım orada da akar giderdim. Yani hiç böyle şey olarak gümlemedim. O yüzden soğukkanlılık gerektirir ama kopya çekmek dediğiniz iş yani öyle şimdi bazı arkadaşlarımızın bu şeydir yani az önce makarasını yaptık da bazı arkadaşlar kopya çekemeyebilir abi. Bu soğukkanlılıkla alakalı bir iş. Benim dünya sikimde değildi. Şimdi şunu hesap ediyordum hep. Amına koyayım zaten sıfır alacağım. Kopya çekersem de sıfır alacağım. En fazla disipline giderim. Amına koyayım ayda bir zaten disiplindeyim. Ya bunlarla yola çıkıyordum ben hep. Kaybedeceğim bir şey yoktu çünkü, anladın mı? O bana gaz veriyordu. İsmail Güler 108. ayın kutlu olsun kardeşim. Şimdi o son çare. Hı, anlatmıştım dedim zaten anlattım diye. Yayında olmayanlar için anlatayım diye dedim. Oğlum bir şey soracağım size. Ben bugün story'yi atarken, yayının storiesini atarken, yani anımsatıcı koyarken şey dedim. Bugün dedim yayının storiesini atmak için bir şeyler yaratmaya çalışıyorum. Ben de linç yemişim bugün. Allah çarpsın bizimkiler linç etmiş beni. Yani Instagram tayfa.